Cümleten selamünaleyküm değerli can dostlarım. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz yine yeniden Durduşum'un evindeyiz. Biz doyamadık Durduşum'u, Zekeriya abimi, Kaan'ımı sevmelere. Tekrardan geldik. Bugün de uğurlamak için geldik. Şöyle hepsi balkondalar. Bulaşıklarımızı yıkadık dermişler. Aslında video çekmeyecektim ama dayanamadım.
Biz diyoruz şey, Nail'in üstündeki arsayı mı alsak?
Merhaba Cansu.
<laughs> Herkeslere merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Cansu bizi yakaladı. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
<laughs> O ona diyor, o ona diyor çektiği ben çekin bari dedim.
Durdu ablam Zekeriya abimin yanına geldik. Son kez uğurlayalım dedik.
Biz doyamadık Durduşuma, Zekeriya abime, Kaan'ıma.
O gün çok Kalın kalın biz dedi kalmadılar. Onlar da maruz mu derler, maruz gördük.
Canım benim.
O yüzden bir kere daha görelim dedik.
Evet.
Bir sürpriz yaptık onlara.
Sürpriz yaptık. Uğurlamaya geldik.
Normalde arkadaşlar sözünü kesmemizden Perşembe şey yapacaktık ama Perşembe günü halam gün falan da gidiyor.
Aynen. Hem de sıkıştırmak istemedik. O gün de toplanma telaşı olur biraz da.
Aynen.
Çok sağ olun, çok sevindim. Yaptığınız sürpriz için çok mutlu oldum.
Canım benim. Bizim gülen yüzümüz Durduşumuzda.
O gün duygu dolu ayrılmıştık.
Evet. <laughs> Bugün ağlamak yok karar verdik değil mi Zekeriya abim?
Yok yok bugün ağlama
Bugün ağlamak yok.
Gülerek gelip gülerek
Gülerek gideceğiz inşallah.
Evet.
Bir şey de ağlatmışız. İçimize de sızı çöktü. Vallahi hepsinin kalktığımda bile buramda bir sızı vardı.
Bizi çok sevindirdiniz.
Hani bir mutsuzluk vardı.
Boşluğunu hissediyor insan biliyor musun? Alıştık ya.
Arkadaşlar buradan Sonra diyeyim Durdu ablanın ismini burada ben değiştiriyorum. <laughs> İsmini de oradan değiştirecek. Durdu Keten değil artık. Durmadı Keten hiç durmadı.
El ayağı hiç durmuyor.
Şuradan alıp alıp geliyor derdi neyse.
Biz yola gideceğiz. Hani hiçbir şey istemiyoruz.
Durdu abla hemen vardığını yurt dışına ismini değiştiriyorsun. Durmadı Keten yazıyorsun.
Durmadı Keten.
Durmadı Keten.
Zekeriya abim ne olacak ya?
Durmadı Keten.
Hasan?
Kımıllıktan kurtuldun mu?
Kımıl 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 kımıl.
Kımıldan kımıldan diyordun ya.
Hızlı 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 burada yakınmış.
He, bir dakikada gidiyor geliyor.
Şuradan varıp varıp geliyor adını değiştirdik.
Şöyle.
Bak hele şunun sana bakışını şunun.
Zekeriya abim de hiç duramıyor. İkisi de bir.
Öyle de.
Vallahi.
Durmadı ablanın adını değiştirdim artık öyle durmadı.
İyi arkadaşlar adımdan kurtuldum.
Sevdiğin adını.
Hasan aslında bizim takipçilerimiz gerçekten.
Yüksel. Anneciğim ses yapma balım.
Otursun. Bizim takipçilerimiz gerçekten tam bize göre hemen çözmüşler. İki güzel gönül nasıl birbirini bulmuş diyorlar.
Aynen. Nasıl da birbirlerini bulmuş diye hep yazıyorlar.
Birbirimize benzetiyorlar.
İkinizi mi?
Hayır hayır, Zekeriya abinin sizin uyumunuzu, kibarlığınızı, mütevaziliğinizi,
Nasıl iki güzel gönül, ha.
Aynen samimiliğinizi.
efendiliğinizi gerçekten çok yakıştırmışlar.
Nasıl birbirinizi buldunuz diyorlar, vallahi. Bir ara şey dinleyelim.
Allah razı olsun.
Bir dahaki sene inşallah artık nasıl tanıştılar.
Aynen onu anlatalım.
Aynen.
Vallahi.
Tanıştığımızı anlatalım aynen.
O zaman önce anlatacağım. Seneye kadar bir şey
Meraklandırdınız. Vallahi her gün arar sizi sorarım bak.
Evet Zekeriya Bey şimdi size soran.
Şöyle otur Zekeriya abi yorulma gel.
Durmadı Hanım'ı ilk nerede gördünüz?
Zekeriya abi
Siz mi onu buldunuz yoksa o mu sizi buldu?
O beni buldu. Aslında o beni buldu.
O zaman da mı durmadı?
O zaman da durmadı.
Durduş, Durduş, her yerde fenasın Durduş.
Beni kandırdı Cansu. Daha 13 yaşındaydım beni kandırdı.
Vay kurban olsam.
Aşkı.
Hadi sessiz olun da bir anlatsın.
Neyi anlatayım ki?
Sessizlik.
O mu seni buldu, sen mi onu buldun?
Aslında ikimiz de birbirimizi bulduk.
Nasıl gördünüz ilk
Öyle mi?
Hiç görmeden sevdik.
Öyle mi? Görücü usulü müydü yoksa birbiriniz?
Yok, bir gördük.
Ya görücü usulü değildi. Bir abimle yengem de evli ya.
Evet.
Görücü usulü değildi ama
Ha, orada
Orada.
hiç görmeden sevdik.
gördünüz.
O zaman
Nasıl?
Görmeden 6 yıl mı?
hikayelerden bizim gibi olmuş.
3 yıl nişanlı kaldık hiç görmedim.
Maşallah.
Hiç, aynen. Sonra 4 yıl evli ayrı kaldık.
Şimdi var ya size
Sonra her yıl izine geliyordu.
Bizimki bir şey hikayesi.
Sen mi yurt dışındaydın ilk başta?
Roman olmuş.
Benim babam götürmüştü.
Ben sonradan gittim.
Bak o da o zamankinin farkı biliyor musun? Şimdi adamı hinci 3 sene ne böyle tut imkansız ya başkasına kaçırmaya sözümüzde de değil mi?
Bizimki saf
Şu anki şeye göre.
Ya kucağıma gel.
Ya da başkasına anlar. 3 sene bekler mi abi? Beklemez de şu anki durumda yani. Eskiden iyiymiş yani.
Bizimkisi saf ve masum bir aşk.
Allah'ım.
Görmeden
Daha gözlerinin içi gülüyor. Zekeriya abi kendini nasıl sevdirdin sen <laughs> Durduşuma? Gözlerinin içi gülüyor bak hele.
Beni kandırdı kandırdı.
Ne diyor televizyonda var ya vermeseler de kaçacaktım falan. Aslında vermeseler bana kaçacaktı.
Ben seni gördüm mü ki kaçayım?
Allah.
Nerede gördün de seni kaçayım?
Ben seni hiç görmedim diye.
Hiç görmeden evlendim.
Vallahi helal olsun size.
Aynen vallahi helal olsun.
Utanıyordu.
Zekeriya abi anlatsın.
Neyini anlatayım? Sen anlat da ben de.
Allah'ım.
Hikayemiz bile yok.
Nasıl dünür geldiler size? Siz nasıl birbirinizi görmeden dünür geldiler?
Ya biz şöyleydi, biz birbirimizi tanıyorduk ya, ben daha 14 yaşında falandım. Benim babası geldi, yurt dışında kalıyorduk biz.
Gel Allah. Gel Allah.
Dedi ben kızınızı işte oğluma istiyorum, Alman'ına gitmem işte şu bu. İşte o zaman farklıydı.
Ben de bunu görmüştüm zaten.
Evet.
Türkiye izne gelmişlerdi.
Bu da bana mektup falan yazıyordu işte. Öyle. Ondan sonra aileler
Mektuplaşıyorduk. O zaman telefon yoktu tabii.
Tabii o zaman telefon.
Allah'ım.
Çocukluk sevgisi gibi bir şey değil mi? Hani?
çocukluk aşkı gibi
He.
Aynen
bir şey.
Sonra
Masum,
çocukluk aşkı.
babama gönderdim.
saf.
Babama dedim git rahmetli babama. Dedim iste yani. O da gitti istedi. Sonra telefonla falan görüştük.
İstedi.
Anlaştık aramızda.
Bu askere gitti.
Oldu.
Hiç ben gelmedim. Oradaydım.
Hiç görmedin yine.
3 yıl mı, 3,5 yıl mı hiç görmedim. Sadece mektup. O zaman telefon da
Allah'ım.
Mektup yazarım
yoktu.
Bu da size gelsin.
mektup, üzerini pullama.
Bu da bize şiir.
Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama demiş Zekeriya abimiz.
Zekeriya abi öyle güzel mektuplar yazıyordu
Aynen.
Ondan sonra ne oldu efendim?
ki.
<laughs>
Zekeriya abim öyle güzel mektuplar, şiirler yazıyordu ki şöyle 2-3 metre şiir yazıyordu.
Peki ucunu yakıyor muydu? Mektubun ucunu.
Yok yakmıyordu.
Duruyor mu? Onu
Duruyor onlar, saklıyor.
Hala da duruyor.
genelde başka bir şeyle yapanlar yapar.
Bir dahakinde gösterelim o mektupları ya.
Bizim zamanımızda
Allah'ım.
Açalım
Duruyor öyle mi?
yoktu.
ortaya. Hepsini dökelim.
Sakladın.
Sakladım. Bizim zamanımızda telefon yoktu.
Çocuklarını haklı anneciğim.
He.
Hep mektup postacı yolu bekliyorduk.
Yüksel kucağıma otur annem gel.
Allah'ım.
Ben de o da.
O da nasıl tatlı olur ya.
Evet.
Çığır Hasan ya.
Yüksel
O şey anlatılmaz. Böyle çok güzel.
Değil mi? Onun heyecanı şeysi başka olur Allah'ım.
O zaman iyi ki Allah'ım, iyi ki Yüce Mevlam sizi size yazmış.
Aynen. İyi ki karşılaştırmış Rabbim sizi.
Bize de iyi bir abla, iyi bir abi olmuşsunuz. Örneksiniz, gerçekten örneksiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun. 26 yıldır evliyiz.
Maşallah.
3 yılda işte nişanlı kaldık.
29.
Ama daha birbirimiz için bir gün bile kavga etmedik.
Maşallah.
Cansum şöyle bir şey varmış.
Ben bazen küserim, trip yaparım ama hiç küsmez.
Kendi kardeşimden vallahi. Her misafir geldi inek sağır mı? Geldi inek sağırdı bizim oraya maşallah.
Yapar, her işi yapar. Ben de yaparım abla.
Sen de iyisin, sen de iyisin. İşte
Ya zaten lazım o olmasa o anlaşamaz.
Anlaşamaz.
Yani.
Aynen.
Peygamber Efendimiz sahabeleriyle gezerken böyle suyun başında birisinden su istemiş bir kızdan.
İşte gel buraya.
O da böyle al suyu demiş hani. Allah sana demiş akıllı bir eş nasip etsin demiş. Arkada da sahabeler duyuyormuş. Biraz daha ileriye gitmiş. O kızdan da su istemiş hani. O da el göğüste böyle buyurun
Düşeceksin yüksel.
Gel baba kucağına otur
efendim diye.
Gel buraya.
Allah sana demiş deli dolu bir eş nasip etsin demiş.
Kucağıma gel.
Ondan sonra sahabeler de şaşırmış demiş akıllıca demiş. Kıza demiş deli nasip ettin hani. Deliye de demiş akıllıyı nasip ettin. Akıllıyla akıllı nasıl olsa geçinir. Aslında sizin gibi çok nadirmiş yani böyle işler gerçekten.
Sağ olun, sizler de öylesiniz.
İki sessiz, sakin, güler yüzlü.
Sizler de çok güzel çiftlersiniz.
Allah razı olsun.
Bizim genelde birimiz hızlı, birimiz sakiniz biz.
Öyle olmaz aksiyon geçmez.
Şimdi ama öyle diyorsun da değil mi? Mesela bizde 15-16 yıldır evlilik daha hiçbir şeyimiz oldu mu anne?
Çok uyumluyuz aslında ama Nail biraz daha sinirli Herkes de var.
Ufak tefek sorun olabilir canım her evde.
Evet.
Bizde de o çok duygusal, ben biraz daha belli etmem.
Önemli olan kendi aranda kapatmak.
Ben biraz daha, o çok duygusal.
Çimden atarım de.
Ben çabuk böyle şey yaparım.
Aman duyguyu bağlama yine.
Aman abla duygu içine girmeyelim abla.
Gözünü seveyim duyguya girme.
Yok yok artık yok.
Duygu içine girmeyelim. Duygu yerinde bir dursun bugün. Bugün duygu yerinde dursun.
Duygu dursun, duyguyu boş ver.
İyiydi.
Sizler de ama bizim gözümüzde sizler de çok güzel çiftlersiniz.
Allah razı olsun.
Seha Derman,
Hasan yüksel bir oturtur kardeşim yanına.
Örnek çiftlersiniz.
sen, Cansu
Yüksel ben
Allah utandırmasın
Hasan,
buldum bak gördün mü?
inşallah.
Bak en sonunda buldum.
Ömür
Elmasgil, Allah'ım ömür boyu
Keser
boyu mutlu
mutlu etsin
aksiyonu gelirse.
etsin vallahi.
sizleri de.
Amin.
Korusun bak vallahi.
Cümlemiz inşallah.
Hadi hadi çekerim.
Yavrularınızı güle güle büyütün. Mutluluk, huzur içinde.
İnşallah.
Sevgi saygınızı hiçbir zaman bitirmeyin.
Bak can acıdı görüyor musun?
Kanattım değil mi?
Ver abisi, bana ver.
Amin.
Aa bu bal küpü mü?
Dur bir bakayım.
Bizim Kaan'a sor, o anlatır, o biliyormuş bizim düğünü.
Kafan.
Acaba şeyden videodan falan mı izledin? Vay aslanım vay.
Söylesene bizim düğünü sen, hatırlıyorum anne ben de vardım diyordun.
Oy kurban olurum.
Anne ben düğün...
Biz Kaan'la film gibiyik ya. Yeni geldik. Herkes oturdu selamlaşıyor. <laughs> Bu da bana geliyor. <laughs> Hoş geldin diyor. <laughs> Ben de buna dedim ki hoş geldin dedim. <laughs> Bu da hoş buldum abla dedi. <laughs>
Tam film.
Herkes selamlaşıyor. Biz de öyle anlaşıyoruz ikimiz. <laughs>
Her zaman şeyi ben yapıyordum öyle bir şeyi. Bu sefer Cansu'ma
Ama
Aynen.
devretmişim.
Dermuş'tan yan yana dura dura elini aldım onun.
Ayakta durmuyor.
<laughs>
O ayakta durmuyor.
Elmas demiş ya benim babam doğurdu diye.
Çikolata al.
He, aynı onunkine döndü.
Çikolata al, çikolata al.
Seviyor musun? Sevdin mi Hasan abigili, Cansu ablagili?
Koy oraya kardeşim koy.
Evet.
Vallahi benim babam doğurdu demiş oldum.
Vallahi biz de seni çok seviyoruz. Geçen kaç kere sorduk annengile.
Sen gelemedin ya.
Kaan'ım niye gelmedi diyor bir.
Öyle kanım o gün gelmedi.
<laughs> İnşallah seneye Seni de bekliyor.
Sana özel yaparız bu sefer gözlemeleri.
Aynen.
Gelmezsen seni buradan ağır gelirim bak ha.
Aynen bir adım yer.
Hasta mısın şey yapma.
Kardeşin ya.
Aynen.
Benim için valla o gün bayağı bir zahmet çektiniz.
Evet, çok
Ne zahmeti vallaha.
Hiçbir şey yapmadık vallahi.
Aynen.
Farklı bir ortam oldu.
Çok güzel günümüzdü.
Çok güzel bir
Keyifli yapılan hiçbir şey zahmet
Ben asıl öyle olmadım sen bak. Bugün gelen misafirlere ben bir şey yapamadım. Yemek yemedim, bir şey yapamadım.
Aynen. Ben de kaç kere söyledim.
Ama öyle olduğunda insan Hoş oluyor.
Çekindim.
Dedim.
Böyle saldın mı iyi olmuyor.
Görüşmek gerçekten bayağı şey yaptınız.
Aynen.
Bugün Songül ablagil bizdeydi.
Sabahtan kalmış güneş şeyini.
Sıcak altında gözleme yaptınız.
Çay içtik.
Her şeyini düzmüşmüş. Çorbası, kopaklası.
Ha, yemeği varmışmış demek ki.
Ya 5 dakika öncesinden aradım.
Yemeği var.
Müsait misiniz? Gelecekler size dedi.
He.
O da geri beni aramış. Hazırladım yemek falan gelsin.
Kim abla?
Bugün gelen ablalar, elmas ablalar.
Songül ablaymış bugün gelen ablamızın adı. Gitmeyin yemek yiyelim dedik. He, selam olsun onlara da.
Cansu bir de buradan bizim için yorum yapan o güzel bacılara, kardeşlerimize, herkese çok selamlar olsun. Yorumlara tam cevap yazamadık, vakit olmadı ama okuyoruz.
He.
Herkese kucak dolusu selamlar, teşekkür ediyoruz.
Kafam değil oğlum.
He. Sizin hani senin konuştuğun 5-6 kişiydi ya da 10 kişiydi. Şimdi kaç kişi oldu maşallah. Sizi seven çok aşırı çok oldu.
Kişi de güzel yorumlar Herkese selamlar.
Aynen. Allah razı olsun.
Yorumdan seviyorduk, gördük daha çok sevdik.
Aynen.
Hayran olanlar bile olmuş.
Biz de sizleri görünce çok
Güler yüzüne.
Diyor ki gelenler herifi diyormuş ki ne var da bakıyorsun sen televizyona diyormuş.
sevdik.
Diyor, gel lan bir bak demiş. Ben seviyorum bunları demiş hepsini. Elmanım, elmasım, Cansım diyor yani hepsini Leyla'lara diyor.
Bir de Cansucuğum videoları biraz erken attık.
Ana, Diyor, diyor hiç televizyona bakmadık diyor.
Ben videoları seyrediyorum diye geç kalayım, bu beni kontrol ediyor. Şişt, şişt, daha yatmadım iş yerinden yazıyor.
<laughs> Senin için erken atacak Durduşum artık.
Erken gidiyor.
Durmaz ablam de.
Videoları Videoları erken atmaya çalışın.
Durmaz ablam. Uzun. Ömer de sana bakışına.
Aynen, bana nasıl bakıyor?
Ömer'le Durduş da aşk yaşıyorlar.
Yerine iyi ver onu.
Eyvallah.
Bacımın.
İyi mi seni ben?
Gülpınar 68 geldiğinde de onun şansını Ömer sabaha kadar uyumadı. Normalde uyur. Uyutamadık o gün. He, yatağa yatırdık Ceylin bir yandan o bir yandan.
Maşallah, Allah nazarlardan korusun. Çok tatlı. Hayırlı evlatlar olsun. Akıl fikir versin.
Amin. Nail'in işte sen ne işler gördün?
Vallahi ben işte
Solgun duruyor resim. Saman saçkı ne mi?
Aynen saman, saçkı. Hasan bize koyunu heveslendirdi, getirdi bize koyunu alırdı. Şimdi kendi koyun satıyor.
Bizi sattı de.
Oldu mu bu de?
Oldu mu şimdi bu?
Arkadaşlar yine eniştemle güzel planlarımız, projelerimiz olacak ilerleyen zamanda. Biraz
Vallahi biz sat yok diye her şey bitti değil. Her an her dakika ben yardımdayım.
Hasan bunu değinmişken bunu da söyleyeyim. Gerçekten Hasan'dan değişik projelerimiz var. Hasan hayvan satıyor diye hiçbir şey bitmedi. Sadece Hasan zamana bırakıyor.
Evet.
İnşallah.
Ben bir iki sene bir kabarım. Hatta beni bugün şey için de aradılar. Bu karavan için aradılar.
Çakura gideceğiz.
Dün birisi şey için aradı. Bu su tankeri için.
Bunlar diyor ya Cansu, projelerimiz var diye.
Ben vallahi hiçbir şey satmıyorum. Onlar kalacak.
Yolda dediklerim aklına geldi.
68 bacımdan projelerim var.
Eyvallah.
Yani şaka değil, Kalmayacak inşallah.
Ben de ileride var.
Herkesin bir projesi var.
Allah inşallah aramızdaki diyalogumuzu bozmaz.
Amin.
Gerçekten Projelerimiz olacak Hasan'ın.
Alır mı bacım
Düşünüyoruz. Hasan bir ara dinlensin.
Nail'le Hasan başına gidecekler.
Bakacağız. İşleri yapacağız inşallah.
Nereye gidecekler?
Hayırlısı.
Pınar başına.
Hasan'a hep diyorum takımı taklavatı bozmak yok. Hiçbir şeyi satmak yok. Koy garaja dursun.
İnşallah. Hasan Karavanı biz gurbetçilere kirala.
Ekip şey duruyor.
Değil mi?
Ondan güzel bir Türkiye turu yapalım.
O ağırdır ama Allah
Onu bazen ben de teklif ediyorum. Passat'ın arkaya tak da bazen gezelim diyorum, yok.
Yapıyorlar, çekiyor. Nasıl
He.
Dün istemişler onu, aradılar. Ben şey yapmadım. Tanker de isteyen oldu, su tankerini falan.
Hı, koyun kuzu satılıyor ya.
O he aynı. İnsan bir aklıma şey geldi. Bir hani insan ölür de hemen şeysini hemen dağıtır bilir.
Arkasından bir şey yaparlar ya.
He tabii canım, bu da onun gibi bir şey.
Hani koyunu satıyorum diye duymuş adam, koyun daha gitmeden malzemelerini almıyor.
Ben üç tane aldım götürdüm ya senin oradan. Çekine çekine götürdüm vallahi.
Canım.
Biz torbalar, ben torbalara bile üzüldüm. Ama siz bugün şey dedik, hani çok saman basmışsınız ya siz. Mesela torbalar nerede?
Hep var. Nerede?
Nerede torbalarımız o zaman? Neresinde altında? Hepsini çıkarttım ben altından.
12 konteyner hani basıyorsunuz abla.
Oğlum hep onu doldurduk bak. O torba hep doldurduk.
Mesela harallara çok doldurduk biz. İki motorun ya da üç motordan fazla haral ama haral bir kullanımlık. Bir kullandığını atan. Haral biter hemen.
İşte hani yaktınız mı attınız O geldi.
Hı, hiç yakmadık. Bu torbalar eğer bir sene daha dursun hep elimizde çürür. Ya siz kullanacaksınız ya biz.
İşte kötü Yani bunu kendi kendimize.
Farkı yok yani bizim için.
Şeyin altındaki samanın diye koyar. Ben de öyle düşündüm.
Yo yo, harallar gidiyor. Bayağı da haral doldurduyduk.
Bir de siz şimdi yıllardır koyun kuzu işiyle uğraştınız ya. Nasıl bir duygu Leyla abla? Üzülüyor musunuz?
Ben hiç sevmedim koyunu.
Sevmedim.
Ben niye severim?
Buradan koku geliyor.
İnek
İnek dört olsa da beş olsa da ben niye severim? Ama bir üzüldüm satılıyor.
Abi.
Çok üzüldüm. Ağladım ektim tarlaya var.
Ay, değişik işte alıştınız ya.
Abi içime üzüntülük gitti vallahi.
Allah.
İnşallah inek alırsınız. Ben inek güzel değil mi?
Yok, inek de almaz.
Bak,
Vallahi ben hayvan yönlerini çok seviyorum. Koyunlara da dört dörtlük baktım ama bu inek beni yıldırdı bir inek. Sağyamıyor.
Seni sevdireceğim az kaldı.
Hiç.
Şu Ömer'i büyüt. Hasan da biraz dinlensin sen yine bir cüzde.
Sen mahvederim işte. Sen mahvederim işte.
Yollarım seni de.
Vallahi çok sağ olun, çok sevindik geldiğiniz.
Vallahi biz de çok mutlu olduk.
Allah razı
Artık biz de kalkalım yavaş yavaş. Saat bayağı geçti.
Kapanış yapacak mısın?
İstemiyoruz.
Siz yapın şöyle bir.
Nail kardeşim Davara kalkacak.
Herkes.
Aynen.
Ondan sonra Durdu abla, Durmadı abla gelip dinlenecekler.
Bunlar şey
Aynen. Yol telaşı var sizde.
Biz, o durmuyordu. Biz
Yani o durmaz. Onun için bize müsaade.
O zaman değerli dostlar bugünlük bizden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Cansu bacımın kanalında kalın.
Like atmayı unutmayın.
Değerli dostlar.
Beğeni yapmayı, like atmayı,
Hepinize selamlar. Beğeni yapmayı unutmayın.
Hepiniz cansınız.
Hayırlı akşamlar.
Lütfen dislike atmayın.
Ana seni yerim ben. <laughs> Canım benim.